Orman atıklarını değerlendiren Antalyalı köylüler Noel çelengi üretiyor. Kadınların ellerinden çıkan çelenkler Noel kutlamaları için Avrupa ülkelerine ihraç ediliyor.
Süs bitkileri firmalarının 1990'lı yıllardan bu yana üretimi ve ihracatını gerçekleştirdiği çelenkler, çam artığı, çam kozalağı, andız ve selvi dalı, sandal ve mersin meyvesi gibi tamamen doğal orman artığı ürünlerden yapılıyor. Kapı, mezarlık ve yemek masası gibi alanlarda kullanılan Noel çelenkleri ihracatçı firmaların siparişleri doğrultusunda Ağustos ayından Aralık ayının ilk haftasına kadar Antalya'da kadınlar tarafından hazırlanıyor. Süs Bitkileri ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı İsmail Yılmaz, Noel kutlamalarının 24 Aralık'ta başladığını belirterek bu döneme yönelik Noel çelenkleri hazırladıklarını söyledi. Orman artığı, çöp olacak ürünleri işleyerek ekonomiye kazandırdıklarını dile getiren Yılmaz, bu alanda çalışanların tamamının kadın olduğunu belirtti. Noel çelenklerini birçok Avrupa ülkesine ihraç ettiklerini anlatan Yılmaz, en fazla Hollanda, Almanya, İngiltere, Danimarka, Finlandiya gibi ülkelere gönderiyoruz. Bu yıl yaklaşık 500 bin adet çelenk ihracatımız oldu. Çelenkte kullanılan ürünlere göre fiyatı 1 ile 3 dolar arasında değişiyor dedi. Türkiye'nin süs bitkileri alanında önemli bir potansiyele sahip olduğunu aktaran Yılmaz, taşımacılık alanında yeni tip koronavirüs nedeniyle dünyada ciddi sıkıntı yaşandığını ifade etti. Konteyner bulmakta, hava kargo taşımacılığındaki fiyatlandırmada problemlerin yaşandığını dile getiren Yılmaz, süs bitkilerinin büyük bölümü Avrupa ülkelerine gönderildiği için Türkiye'nin lojistik avantajını kullandığını kaydetti.